Merhaba sevgili yaylar. Bugün sosyal çevrenizdeki bazı kişilerle bir anlaşmazlık gündeme gelebilir. Herkesle yumuşak bir iletişim kurmaya özen gösterin. Anlaşmazlığın kökeni daha kolay ortaya çıkacaktır. Bu da çözümü kolaylaştıracaktır. Bugün 8 Mart 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişki içerisinde olduğumuz kişileri, işbirliklerini, hak, adalet ve paylaştığımız değerleri ön plana çıkarıyor. Bugün ben ve biz kavramları arasında daha fazla çekişme yaşayabiliriz. İlişkilerimizde denge ve uyum arasak da buna kavuşmak zor olabilir. Günün erken saatlerinde Ay, Koç burcundaki Mars ve Uranüs'le karşıt, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Öğleden sonra ise Venüs'le karşıt açıda olacak. Duygusal olarak stres ve baskı hissedebileceğimiz için ilişkilerimizde çatışmalar ortaya çıkabilir. Bencil ve dürtüsel tavırlar bugün zarar verici hale gelebilir. Bu nedenle karşımızdaki kişilerin beklentilerine karşı daha duyarlı ve sağduyulu davranmalıyız. Güneş-Şiron kavuşumu hassas ve kırılgan enerjiler vereceği için ilişkilerimizde de özenli olmamız gerekiyor. Güzellik, estetik, sanatla ilgili çalışmalardan istediğimiz sonucu almakta zorlanabiliriz. Önemli konuları biraz ertelemek gerekebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz